Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle çok tatlı, küçük, çıtı pıtı bir çanta öreceğiz. Örmesi çok kolay. Şu şekilde kitler kullandım arkadaşlar. Deri kitler. Tabanımızı örmek için 2 numara tığ kullanıyoruz. Daha sonra üste çıkışta 3 numara tığ kullandım. Ama dilerseniz ipiniz ince ise 2 numarayla da çıkış yapabilirsiniz. Daha sonra derimizi dikmek için bir iğneye ihtiyacınız olacak. Şu şekilde ipimi göstereyim arkadaşlar. Bu ipler ince kadife olarak da geçiyor. Nubuk ip olarak da geçiyor. Şu şekilde markası üzerinde yazıyor. Ben bunu bu şekilde toplu olarak almıştım. Dediğim gibi ince kadife olarak da alabilirsiniz. Bu arada 50 gram ağırlığında bir ip. Bu çantayı sizler makrome iplerle de örebilirsiniz. Bir tane ip yeterli olacaktır. Bunda da 1,5 tane ip kullandım. Yani buçuk o kadar az kullandım ki bir tane ip bile yeterli olabilirdi kısa tutsaydım eğer. Bu şekilde yaklaşık 40 sıra kadar ördüm arkadaşlar. Kitimizi de şöyle beraber açacağız şimdi. Hemen örmeye başlayacağız. Ondan öncesinde arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bana desteklerinizi bekliyorum. Hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar bu kitler bu şekilde hazır olarak satılıyor. Şöyle tabanı var. Kulp kısmı var. İçerisinde kulpun yine küçük kısmı var. Şu şekilde de deri kulpu var. Ben şimdi buradan şöyle ipimi alıyorum. Şöyle ipimizi aldık. 2 numara tığımı alıyorum. Çok ince bir ip kullandığım için tabanda 2 numarayla başlıyorum. Sizler polyester makrome örecekseniz 3 numara tığla başlayabilirsiniz. Şimdi herhangi bir yerden şöyle tığımı geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde içerisinden ipimizi geçirdik ve bir tane sık iğne örüyoruz. Aynı noktaya bir tane daha sık iğnemi ördüm. Arkada ipimi yürüteceğim. Şimdi yanındaki kısma geçiyorum. Yine aynı noktaya iki tane sık iğne batıyorum. Bakın. İpimiz çok ince olduğu için bu şekilde her noktaya çift batarak tabanımızı örüyoruz. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Dönüşe gelince ben dönüşte şöyle buraya 3 tane batıyorum. Şu köşe noktaya 3 tane batıyorum. Ama bunu dediğim gibi polyester makrome ip kullanıyorsanız 2 batarak devam edebilirsiniz. Yani her noktaya çift batarak devam etmelisiniz. Ama bu ipim o kadar ince olduğu için sizlerin de ipinizin inceliği bu kadar ince olacaksa buraya 3 batmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yine devam ediyorum. Buraya 2 battım. Arada bir tane 2 oldu. 3, 2, 3. Tepeye 3.
Yine araya 2 ve bir tane daha 3 batarak toplamda 3 tane artış yaptım köşede. Dönüşü sağlamak için bakın. Şu şekilde. Dediğim gibi polyester ipte her noktaya sadece 2 tane batarak devam edebilirsiniz. Hiç, hiç sorun değil. Şimdi devam ediyorum. Yine 2 batıyorum. Ta ki diğer köşeye kadar her noktaya 2 batıyorum. Arkadaşlar bakın, bu köşe noktaya kadar 2 tane battım. Şimdi şuraya da 2 tane batıyorum. Köşeye geldiğimde 3 batacağım. Yani buraya 2 battım. Hemen şu dönüş kısmı bakın belli oluyor zaten. Şöyle baktığınızda 3, 3 ve 3 olacak şekilde batacağım. Şimdi buraya 3 batıyorum. 1, 2 ve 3 battım. Hemen yanına 2 batıyorum. Hemen yanına 3 batıyorum. Tepe noktaya 3 battım. Yanına 2 batıyorum. Tekrar üçüncüyü bakın 1, 2, 3. artırmam burası. Tekrar 3 batıyorum. Devam ediyorum. Şimdi artık başlangıca kadar 2 batıyorum. Her deliğe 1, 2 tane. 1, 2 tane sık iğne batıyorum. Şimdi birleştirmemizi bakın direkt karşıdan şu kısımdan yapıyorum. Ve bir zincir çekip artık 3 numara tığıma geçiyorum. Arkadaşlar burada hemen dip noktaya sık iğnemi batacağım. Ve her noktaya tek sık iğne batarak ilerleyeceğim. Bakın şöyle boğumumuza batıyoruz direkt. Şuraya battım. Aldım ipimi ve çektim. Tekrar batıyorum. Aldım ipimi ve çektim. Çok sıkı yapmıyorum. Çok sıkarsam delikler oluşacaktır. Normal bir şekilde artık örüyorum. Sıra sonuna kadar öreceğim şimdi. Hızlıca sık iğnelerimi batıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın normalde şöyle şu kısma da batıyorum. Normalde bakın şu son boğumumuza bizim birleştirme noktamıza normalde batmıyoruz biliyorsunuz ki. Ama burada iki tane sık iğne ördüğümüz için ve birleştirmemizi bu ikinci sık iğnenin tepesinden yaptığımız için buraya da batmamız gerekiyor. Ben şimdi buraya da sık iğnemi batıyorum ve artık buradan sonra birleştirme yapmıyorum. Hemen direkt spiral şekilde devam ediyorum. İsterseniz belirteç takabilirsiniz bu kısma. Ördükten sonra şöyle bir tane kısa sık iğnemi yaptıktan sonra buraya belirteç takabilirsiniz yerinizi kaybetmemek için. Ben şimdi bir tane kısa sık iğnemi battım. İkinciye şöyle dibinden batıyorum bakın. Dip kısmından batıyorum. Uzatıyorum ve çekiyorum. Hemen yanından devam ediyorum. Bir uzun bir kısa sık iğne batmamız gerekiyor bakın. Şimdi kısa sık iğnemi battım. Hemen yanındakinin dip noktasından batıyorum ve uzatıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Yanındakine kısa sık iğne örüyorum. Bakın devam ediyorum. Şimdi kısa sık iğnemi yapmıştım. Hemen uzun sık iğnemi de şuradan battım ve ipimi aldım. Hemen yanına kısa sık iğne. Bir kısa bir uzun sık iğne olacak şekilde bu şekilde çantamı çevreliyorum. Herhangi bir artış eksiltme yok. Bakın uzun sık iğnemi battım. Hemen yanındaki boşluğa kısa sık iğnemi batıyorum. Hemen yanındaki boşluğa uzun sık iğnemi batıyorum. Şöyle yakından bir kere daha göstereyim. Uzun sık iğnemi battım. Hemen yanından kısa sık iğnemi batıyorum. Bir sonraki sık iğnemi ise şöyle sık iğnenin dibinden, yani bakın şuradan battım ve uzattım. Hemen yanına battım kısa sık iğnemi. Bir sonraki uzun sık iğnemi bakın şu sık iğnemin dibinden batacağım. Şuradan batmam gerekiyor. Şuradan batıyorum ve birazcık uzatıyorum, çekiyorum. Hemen yanından yine kısa sık iğnemi batıyorum. Şimdi bu şekilde bir uzun bir kısa olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıraya geçince sizlere tekrar modeli göstereceğim. Hızlıca ben örüyorum.
Arkadaşlar bakın son kısımdayım. Son kısımda da yine bir tane kısa battım. Şu son kısma uzunumu batıyorum. Ve direkt devam ediyorum bakın. Uzunla bitirdim, uzunla başlayacağım şimdi. Şu sık iğnemin dibinden batıyorum. Burası benim başlangıç noktam. Bu şekilde battım. Hemen yanına kısa sık iğnemi batıyorum. Ortadaki kısa sık iğnenin dibinden bakın şöyle dip kısmından batıyorum. Devam ediyorum. Hemen yanındaki uzun sık iğnenin tepesinden kısa sık iğne örüyorum. Yanındaki sık iğnemin dibinden batıyorum. Bu şekilde modelimiz oluşuyor. Her sırada kısanın dibinden uzun sık iğne, uzun sık iğnenin tepesinden kısa sık iğne batarak çantamızı büyütüyoruz. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. Yeni başlayanlar bile yapabilir. Bu şekilde hep sık iğnelerimizi sırasıyla batarak çantamızı büyütüyoruz. Bakın yine dip noktasındayım. Buraya da batıyorum. Devam ediyorum. Kısa sık iğne, uzun sık iğne, kısa sık iğne, uzun sık iğne, kısa sık iğnem, uzun sık iğnem. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık 40 sıra kadar ördüm. Sizler de istediğiniz boyuta gelene kadar çantanızı uzatın. Daha sonra kulp kısmına geçişi sağlayacağız. Arkadaşlar bakın çantamız şöyle kıvrılmaya başladı. Üçüncü sırayı da sizlerle beraber son kez örmek istiyorum. Bakın kısa sık iğnemi batıyorum şimdi. Hemen yanına uzun sık iğnemi batıyorum. Ve devam ediyorum. Bakın burası bizim başlangıç noktamız. Şimdi kısa sık iğnemi battım. Başlangıç ve son noktamız hep aynı oluyor arkadaşlar. Kısa sık iğnemi battım. Başlangıcı da yine kısa sık iğnemi batarak başlıyorum. Yani uzunla bittiysem uzunla başlıyorum. Kısayla bittiysem kısayla başlıyorum. Ben başlangıç ve son kısmı bu şekilde anlıyorum. Sizler anlamıyorsanız mutlaka buraya belirteç koyun. Şimdi devam ediyorum. Kısa sık iğnemi yaptım. Hemen yanındaki sık iğnenin şöyle dibinden uzun sık iğnemi batıyorum. Devam ediyorum. Yanındaki sık iğnemin tepesinden normal bir sık iğnemi battım. Hemen yanındakine şöyle dip noktadan tığımı geçirdim ve örgümü ördüm. Uzunlara kısa sık iğne, kısalara uzun sık iğne batarak modelimizi büyütüyoruz. Daha sonra çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu şekilde çantamızı büyütelim arkadaşlar.
Yeni başlayanlar için 3. sırayı da bu şekilde göstermiş oldum. Model hep aynı. Kısa sık iğnelere uzun sık iğne, uzun sık iğnelere kısa sık iğne şeklinde ilerliyor. Bu şekilde hızlıca örelim. Çantamızı büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın son kısmıma geldim. Ben 40 sıra kadar ördüm. Şimdi hemen birleştirmemi yapıp kaydırmamı geçeceğim. Bakın bu çift olan, yani son başlangıç ve çiftimiz aynı olduğu için sonla başlangıcımız. Şimdi ilk sıraya şu kısma şöyle bir kaydırma yapacağız. Kaydırmamı yaptım. Devam ediyorum. Hemen yanındaki boşluktan alıyorum ve kaydırıyorum. Bütün boşluklardan bakın şöyle tığımı geçiriyorum, ipimi alıyorum ve direkt kaydırıyorum. Çok sıkmıyorum, çok gevşek de bırakmıyorum. Normal bir şekilde şöyle kaydırarak bütün çantamı çevreleyeceğim. Daha sonra çantamızı bitirmiş olacağız. Şimdi hızlıca ben bu şekilde kaydırmamı yaparak ilerliyorum. Bakın arkadaşlar son kısma geldim. Şimdi burada ipimi çıkaracağım. Bakın şurası benim başlangıç noktam. Burada da son kısmım var. Buraya batmıyorum. Burayı şu şekilde yapıyoruz. İpimizi kestik. İpimizi başlangıçta olan şu kısma geçiriyoruz. Pardon, bakın burası benim bitiş noktam. Şurası. Başlangıç noktamdan ipimi alıyorum. İçeri doğru aldım. Hemen yine şu, bakın hem şuradaki boğumdan hem de bitişteki boğumun içerisinden bu ipimi geçiriyorum ve bu şekilde kapatmış oldum. Şimdi bunu içeride düğümleyeceğiz. Ve çantamız burada bitiyor. İçi oldukça geniş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu içeride daha sonra küçültüp keseceğim. Şöyle bakalım. Tam ortalayalım çantamızı. Evet, burası bizim arka kısmımız. Şöyle ön kısmımızı bakın şu şekilde kuplarımızı takacağız. Öncelikle şu şekilde çıt çıtımı şöyle arkadan bakın ortalayacağım. Şöyle tuttuğumda gayet uygun. Bir bakalım. Evet, kapatmak için de rahat. Buradan ben iğneyle dikiyorum. İsterseniz tığla da yapabilirsiniz. İpimizi alalım.
Şöyle çapraz bir şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Öncelikle içeriden şöyle içeriden bir düğüm yapalım. Evet. Şu şekilde tekrar ayarlıyorum. Evet, şimdi hemen şuradan geçirdim. Bakın şöyle çapraz dikeceğim arkadaşlar. İsterseniz yanında dikebilirsiniz. Ben direkt şuraya geçiyorum. Hemen buradan aşağıya geçiyorum. Ve tekrardan bu tarafa geçtim. Bu şekilde birer tane dikiş yeterli olacaktır. İsterseniz iki kat yapabilirsiniz. Ben şimdi burada sıkıca çekiyorum. Başlangıç yaptığım yerde düğümümü atıyorum. Şu şekilde sıkıca bir düğüm attım. Ve bunları içeride gizliyorum şimdi. Daha sonra çıt çıtımızı şöyle denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın çok sıkılaştırmadan şöyle biraz gevşek bırakıyorum bu kısmını. Şurası benim için uygundur. Şu kısım. Şöyle içerisine geçirdim. Daha sonra bunu pense yardımıyla sıkılaştırırsanız daha iyi olur. Ben şimdilik bu şekilde elimle yapacağım arkadaşlar. Daha sonra penseyle iyice bastırmış olacağım. Bu şekilde, evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle kulplarımızı takalım. Bakın zaten hazır kitler. Ben kulpumu yine şu şekilde karşılıklı olarak takacağım. Şöyle göstereyim. Şuradan geçiriyorum. Ve karşıdaki boğumumdan da Şöyle alt kısımlarından geçiriyoruz ki örgümüzde esneme olmasın arkadaşlar. Şöyle düz şekilde ayarlıyoruz. Düz şekilde ayarladığımızda bu şekilde geliyor. Yine aynı şekilde şuradan takıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir çanta oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantam hazır. Çok güzel, çok pratik bir çanta oldu. Bu kitler gerçekten çok kurtarıcı oluyor. İpim de yumuşacık, çok güzel, içi geniş bir çanta oldu. Şöyle açıp göstereyim bakın. İçerisine cüzdan, telefon, her şey sığabilir bu çantaya. Kesinlikle örmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada ipimden de şu şekilde 1,5 ip kullandım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.